Bir saniye. Sistem başlatı. Sistem baş. Zoom.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video daha çekiyorum. Bu video Beyza Zelal Karay kanalı için. Aylin sesini kuramamış, bana da yorum yaptı. Kaç kere denedim ama olmadı dedi.
Şarj durumu. Başla.
Ben de şimdi onun için nasıl kuruldu onu anlatacağım. Öncelikle Android için Aylin Sentez 7.7z dosyasını indireceksin. Ama hatasız sürümünü indir bence. Çünkü hatasız sürümde ekran okuyucuyu kapattığında susmuyor. Hatalı sürümde ekran okuyucuyu kapatıp açtığında susuyor Aylin. Konuşma hızını yavaşlatınca susuyor. Bir de hatta yavaşlatayım bir de.
Konuşma hızı. Da, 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 E, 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 V. Konuşma hızı.
Ama bu hatalı sürümde susuyor.
Da, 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 da. Daha hızlı. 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 Ayrıntı konuşma hızı. Daha konuşma hızı. Varsayılan.
Heh. Öncelikle Android için Aylin Sentez 7.7z dosyasını indirdin. Sonra şöyle
S, A, R, A, R.
RAR diye bir program indireceksin. Eğer Play Store'da bulamazsan ben linkini veririm. Play Store linkini verebilirim. İstersen Beyza Zelal Karay kanalı. İstersen linkini veririm. Bu arada bir şey söyleyecektim. Geçen cuma günü Samet görme engelliler canlı yayını yaptı. Sen de katılır mısın diye yorum yazacaktım ama yorumum engellendi. Eğer bir daha yaparsa haberin olsun. Sen de katılırsın. Ömer Efe kanalda katılır inşallah. Cuma günü saat 4'te yaptı. Yarın da inşallah Samet'e sorarım. Söylerse saatini de söylerim video çekip. O zaman katılırsın. Ömer Efe katılır.
Sayfa.
Teknoloji hakkında konuşacağız. Yani Samet hep böyle şeyler konuşuyor. Neyse, konuyu uzatmayayım. Dosyaları çıkart diyorsun. Sonra orada çıkartma tercihleri diyor. Tamam diyorsun. Hiçbir şeye dokunmuyorsun. Çıkarılıyor. Sonra Nuance isimli bir klasör göreceksin. Sonra onu kopyalayacaksın. Sonra Vocalizer ses motoru APK dosyasını kuracaksın. Sonra paket yükleyici gelecek. Yükle diyeceksin. Sonra ayarlar, erişilebilirlik, metin okuma diyeceksin. Sonra Vocalizer ses motorunu seçeceksin. Aylin ilk başta konuşmayabilir. Çünkü bende de ilk başta konuşmamıştı. Sonra birkaç gün işte bekledim, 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 bekledim. Konuştu kendi kendine işte. Ama senin beklemen gerek yok. İstersen bir kez dilini İngilizce yap, sonra tekrar Türkçe yap. Sorun düzelir. Telefonun bir de en son ses ayarında olduğuna emin ol. Yani öyle kuruluyor.
Kamera. Hat. 3 dakika 57 saniye.
Evet arkadaşlar.
3.58. 3.59. Klas. Gale.
Bir saniye şunu bir susturayım.
Kamera. Kaydı durdur. 4 dakika 7 saniye. 4. 4 11. Talkback menüsü. İptal.
Yanlış yaptım, bir saniye.
Sistem başlatıcı. WhatsApp.
Hı. Evet, bugün Beyza Zelal Kara kanalı için Android için Aylin sentezleyici nasıl kurulur onu anlattım. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.
4. Kaydı.